Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben alieren. Bugün o takımda bir tane Kürdistan var. Onların takımını da. O Kürdistan'ı öldüreceğim arkadaşlar. Yani öldüreceğim dedim ki yeneceğiz onları. Bak Kürdistan bayrağını görüyor musunuz şurada?
Hadi yaparsın. Hadi olacak. Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Hadi bakayım.
Adam sıktı.
Ya bunların hepsi mi Kürdistan bayrağı var? Sadece bir tanesinde yok.
Kaçak mı? Kaçak. Kaçak gel gel kaçak. Erkekliğin %90 ne yapmak?
Oha, mermi bitti.
Kanka gel ben arabanın oradayım, kaçak.
Oğlum kolsuz muyum ben ya? Arkadaşlar kolsuzum galiba. <laughs>
Canlar az, canlar az. Canlar az.
Hemen yenelim onu. Bunların hepsi Kürdistan bayrağı var abi.
Ölme lan.
Bunda yok tek. Tek.
Tamam, salaklar kendi gelemeyecekler.
Diğerlerinin hepsi Kürdistan bayrağı.
Bir bombaya gideceğiz amına.
Oo. Güzel. Ama Kürdistan bayrağı varsa onların işi biter ki. Bizim de mermilerimiz azalıyor M762'de.
Adamda adamı bitirdim lan bile bile.
Altılı kapı yapıp öldüm arkadaşlar.
Bakayım bir dakika.
<clears throat> Yeneceğiz zaten onları.
Bakayım.
Çekil oradan. 3 numara ya.
Artı artı yedim.
Oradan keşke çekilseydin.
Artı yedim artı. Artı 8 yedim artı 8. Ne oldu?
Of. Öldüreydim ya.
Hangisi?
Taça doğru kasacağım. Yarın bu videoyu taça rank kasacağım.
O bende var da sende şu var mı? Bir dakika.
Yarın. <gasps> Adam öldürmüşüm.
Bak şu var mı?
Oğlum hem adam öldürdüm hem sizi öldürdüm. Özür dilerim. Rastgele bomba attıydım.
Yok ya vardı. Benim var ya 4 tane M24 skinim var. Bu M4 skinim var mı?
Şey ben çıkıyorum tamam mı Hasan? Birazdan gireceğim, banyo yapıp geleceğim.
Of. Yeniyordum ha. Alıyordum abi. Bu arada taktığım kulaklık bilgisayar kulaklığı, ben manyağım.
Anne, ben banyoya giriyorum.
Ve yendik.
Anne, ben banyoya giriyorum.
Birinci benim oldum. Dın dın dın. 5 ölüm. Başımız sağ olsun Azerbaycan. <laughs> Elmas kiyim ben de. Arkadaşlar onların takımından gördüğünüz gibi bir tane Kürdistan vardı. Çıkmış şimdi ama diğerlerinin hepsi resmen Kürdistan'dı. Hadi bakayım ben de bakayım kadememiz kaçmış. Kadememiz elmas 4 mü? Ne alakalı? Elmas 2 diye gösteriyor. Neyse oynayayım bu işte. Evet arkadaşlar burada elmas 4'üm. Yarın biraz böyle elmas 2'ye çıkacağım. Videoyu başlatacağım çünkü. Hemen olacağım. Yani olmaya çalışacağım touch. Akşamda falan oynayacağım. Hadi iyi bakın, Kürtleri de bu sefer yendik arkadaşlar. Bakalım. Sandık açmamıza az kalmış. Hadi bay bay.